Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber birazcık böyle birazcık muhabbet edeceğim. Yani birazcık daha büyük kutu falan açacağız. Ee, arkadaşlar no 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 no. Şarjım. Heh be. Ya bir şey olmamış arkadaşlar. Şarjım bir an gitti sandım. Tamam. Şarjım oluyor. Gitmemiş. Tamam. İyiyiz. Ee, arkadaşlar Crow. Crow. Sen kimsin? Arkadaşlar ne yapacağım? Şimdi sizlere oturdum. Bir şeyler konuşacağım. Hem de Emz'le bir görevim vardı arkadaşlar. Onu yapacağım. Ee, böyle kutu kasacağım. İki mega, bir büyük kutu bir mega kutu açacağım. Ee, arkadaşlar ne ilk başta ilk konu. Bana <laughs> montaj programı önerin. Ve özellikle komik montaj programı önerin. Ben komik komik ben komik montaj programı yapmak istiyorum. Yani komik. Evet. İlk başta e, tamam. So, bir sonraki konu. Niçin ve neden video atmadım? Şu yüzden video atmadım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben beşinci sınıfım veya bilmiyorsunuzdur. Daha yeni öğrenmişsinizdir bazılarınız. Arkadaşlar ben beşinci sınıfım ve bu beşinci sınıf e, birazcık yani birazcık değil çok kolay bir sınıf gibi geliyor benim. E, arkadaşlar ben derslerimi yapıyorum e, ve bu derslerimi yaparken yani video çekecek fırsatı bulamıyorum. E, fazla telefonla da oynamamaya çalışıyorum. Çünkü dikkatim benim e, çabuk dağılıyorum. Benim dikkatim acayip çabuk dağılıyor. Yani bir kere telefona bir girdim mi geçmiş olsun arkadaşlar. Yani öyle giderim ben öyle okula. Ee, ver pas. Ver pas atsana. Ya sus ve izle. İzliyoruz. Gıcık oldum şu sus ve izle. İyi ki öldürmüşsün lan. Neyse. Arkadaşlar video atmıyorum. Bana montaj ikincisi ne, işte bu yüzden video atmıyorum. Üçüncüsü bana montaj programı please please önerin. Please lütfen. Please önerin yani. Please. Ya. Hak. Ya. Atarsın onu, sus ve izle. Sustuk izledik, aferin. Neyse. Arkadaşlar cidden çok fazla bir durumda şey atabilirsiniz sanırsam.
e, montaj programı önerebilirsiniz. Ama komik olacak. Komik. En önemlisi bu. Komik montaj. Komik montaj veya genel olarak her montaj olursa olur. Arkadaşlar bana gerçekten bakın. Gerçekten eğer yine şu e, şey şey neydi lan onun adı? YouTube. YouTube evet YouTube. Burada konuşma özürlüsü oldum. <laughs> Özür dilerim. Cidden onu hiç fark etmemiştim. Ama konuşma özürlüsü olmuşum. Gerçekten. At lan onu da Manuel'e, aferin. Arkadaşlar şimdi ben e, böyle bir e, nasıl diyeyim sizlere, kutu mu kasıyorum diyeyim. Kutu gibi bir şey ve karakter çıkmasını acayip istiyorum. Yani arkadaşlar bana karakter çıkarsa lütfen çıksın. Şu iki büyük, bir tane büyük bir tane megadan. Ee, lütfen çıksın. Please, please. Please, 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 please. Ne yapacağım? Taktik yapacağız. Evet arkadaşlar, taktik yapacağız. Bakalım işe yarayacak mı? Az önce bir, bir saat falan önce bakmıştım taktiklere. Ee, fazla güzel taktik az, a, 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 bulamadım. Gerçekten bulamadım. Kendim bir tane taktik uydurdum. Veya uydurmadım. Baktım, birazına baktım. Deneyeceğiz. Kesinlikle öneriyorum falan demeyeceğim. İsterseniz yaparsınız, isterseniz yapmazsınız. Umurumda değil yani. Bana ne sizden arkadaşlar. Sizin kararınız yani. Ben size gidip zorla lan yapacaksın diyemem. Yani siz, yani hakkınızdır. Yani bu yüzden arkadaşlar ben önermeyeceğim. Siz isterseniz yaparsınız, istemezseniz hayır. Hayır. No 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 no. Neyse bunların hepsini tekrar öldürelim. Şöyle. Oğlum siz beni noob mu sandınız? Evet çünkü öyleyim. Ama umurumda değil. Ben pro bir noob'um, tamam mı? Ve her zaman öyle kalacağım. Ama siz komple noob'e kalacaksınız. Kalacaksınız. Neyse. Arkadaşlar şimdi ben rahatım. Yani ben, ben size emre veremem değil mi? İşte bu yüzden sizlere e, ne yapacağım? Güzel bir, yani belki isterseniz denersiniz. Böyle küçük bir kas kaspamda kaspamda denemek isterseniz tabii ki size siz deneyebilirsiniz yani. Benim şey diyorsun yok, bu benim taktiğim yani, illa ben denerim yani, siz kimsiniz falan demem. Yani denerseniz deneyin arkadaşlar, umurumda değil. Ee, ben karakter çıkmanız için de belki yardımcı olabilirim. Neyse şimdi arkadaşlar birazcık maçımız kaldı. Çok azıcık maçımız kaldı. Azıcık daha sabredin. Şunu da yaparsam ee, açacağım. Belki bunu eğer çok olursa tabii. Tabii bir de görevim. Bunun görevi de bitti. Sırada bunun görevi var. Nita'nın görevi var. on beş düşman yok edelim. Nika, Nika ile oynayalım. Nika. Bu arada arkadaşlar please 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 bana like atın. Bakın like çok benim için çok sıkıntı. Like benim için çok sıkıntı arkadaşlar. Like'ım sıfır. Hem de nasıl bir sıfır arkadaşlar. Gülle gibi. Gülle. Yani bana en fazla gelen like sayısı tahmin edin kaç? Sadece bir tane videoma gelmişti. O da bir tane abi sayesinde. Bütün arkadaşlarına önermişti. yirmi like o da zaten. Öyle fazla bir bin like değildi. Hmm, bin like. Arkadaşlar bazı bir tane videomda, TikTok videomda ee, bir, bir videom e, bayağı bir like almıştı. yüz, yüz tane almıştı sanırsam. yüz kalp almıştı TikTok'ta videom. Tabii TikTok'u sildim artık. TikTok sevmemeye başladım. Ee, en önemlisi bu yani. Beynimi yok ediyordu bir ara TikTok. TikTok'a karşı. TikTok'a karşı. TikTok'a karşı ayakta duralım. TikTok'a karşı ayakta duralım. Ayıcım. Ayım öldür onu. Aferin ayım. Aferin. Yakışıklıdır benim ayım bir de, bilir misiniz? Yakışıklıdır benim ayım da. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi oha nerede bitti lan? Bitti mi? Ben ilk golü attım sandım. Neyse tamam. Arkadaşlar bu arada bir şey söylemek istiyorum. Hmm, yorum cevap soru cevap gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Tabii bunun için sizin sorularınıza ihtiyacım olacaktır. Yine yorumlara bebek şeysi deyip YouTube gıcıklık edip kapatmazsa inşallah tabii ki. E, lütfen please please yorumlara yazın arkadaşlar, please.
Şöyle vur abi. Şunu da koy. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Vur. Anam. Şunu da ben alırsam çok iyi olacak. Aga be, alamadım. Şunu. Bu arada benim arkadaşlar hmm, kalplerim çok düşük ya. Evet evet. Kalplerim acayip düşük. Yani bana birazcık kalp atar mısınız? Please. Birazcık kalp atar mısınız? Ya like atar mısınız ya? Like benim için çok önemli de. Abone olursanız olun, olmasanız olmayın. Ama lütfen abone de olun. Please ya. Please ya. Sırf bunu yapmak için yapmıştım da. İşe yaramadı. Lanet olsun. Vurdum. Tamam. Al lan El Primo. Adamsın El Primo. Tamam. Aa, yine yıldız oyuncusu. Biraz önce ol olmuş muyduk? Her neyse. Arkadaşlar, böyle videolar gelmesini istiyor musunuz? Yani videolarımdan keyif alıyor musunuz? Yani eğer videolarımdan keyif alıyorsanız bir like atar mısınız? Like atarsanız siz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ana çok güzel düşük kupa geldi de. Oh, düşük kupaları seviyorum ya. Mis gibi öldürüyoruz milleti. Efe Pro on dokuz bin yüz doksanmış pardon. Bam on dokuz gibi okudum da onu. Bu arada arkadaşlar ya düşük kupalar daha iyi oynuyor. Onu fark ettim şu anda. Gerçekten onu fark ettim. Düşük kupalar neden daha iyi oynuyor acaba? Bilemiyorum. Büyük kupaların daha iyi oynaması lazım değil mi? Yani. Düşük kupa gelince düşük kupalar anlamına mı gelmiyor mu acaba ya? Bunu merak ettim. Evet. Hacıki çok şanslı ya. Milleti gebertiyor. Efe, Efe Pro. Arkadaşlar adınızın sonuna Pro koyarak Pro olmuyorsunuz. Bunu göstermeniz lazım. Çabalamanız lazım. Değil mi? Mesela ben Deniz Kral yazdım. Tabii ki bunu değiştirmem için elimden ne geliyorsa yapıyorum arkadaşlar. Ama yani şimdi git sen tut elinden de ki yani bana vereceksin o Supercell'in de seni banlar. Direkt banlar. Hiç uğraşmaz bile ya. İki saniye gider ban açar Brawl Stars'ı. Banlar, geçmiş olsun. Böyle. Ya bana da şey çıkarsa karakter çok mutlu olurum var ya. Vur ona ayım. Öldür onu ayım. Ayım hadi. Aa! Ayım. O ya. Benim leşimi çağırıyor M D Pro'ya Pro ya. M D şu.
Ya hak, ya hak, ya hak. İşte bu. Kendimi gösterme vakti. Tuttum. Bom brom. Al. Onu açacaktım. Özür dilerim. İşte puy kadar puy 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 huy huy huy. Ya hak ya hak pucu pucu pucu. Neyse. Arkadaşlar videomu like'lar mısınız? Ben de illa şey mi yazmam yapmam lazım? Bu videoyu beğenip kanalıma abone olan herkese inşallah bütün kromatikler çıkar mı diyeyim? Yani ben öyle beleş bir insan mı olayım arkadaşlar? Beleş bir insan olmaktansa hmm, hayatı yaşayalım yeter arkadaşlar. Evet. on iki kupa da buradan aldık. Arkadaşlar hayatımda hiç bu kadar akıcı kupa kasmamıştım. Size yemin ediyorum, bakın yemin ediyorum. Gerçekten bakın yemin ediyorum. Gerçekten. Gerçekten. Arkadaşlar yine düşük kupa ve anlıyorum çocuk. Anlıyorum çocuğum. Canım, aslanım, parçam. Yerler senin yalanını çocuğum. Yerler senin yalanını. Düşük kupada Surge'ü olan mı var? Tabii az önce dediğim konu değilse tabii ki. Bom. Ya hak! Hadi git ve onları öldür ayım. Ayım ne yapıyorsun? Ayım. Ayımı nasıl öldürüyorsunuz? Ayım. Akayip akayip yo yo. Arkadaşlar öyle fazla bir karakter istemeyeceğim. Şey isteyeceğim ben ya. Bir, yok Frank. Frank isteyeceğim. Frank'in taktiğini yapacağım. Bugün yine param bana ayrılmak düşer. Gözlerini bom bom çıkı çıkı. Bom bom çıkı çıkı bom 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 bom. Hadi ayım aferin lan. Aferin lan ayım lan, bir işe yaradın. Bugün yine paramdan ayrılmak düşer. Neyse arkadaşlar bana bakın. Please videomu beğenir misiniz benim? Please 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 please. Yalnız tam da bana neden atıyorsun ulti ya? Arkadaşlar videomu beğenir misiniz? Yusuf kırk bir. Yusuf T M kırk bir. Bugün yine trick shot mı? Hayır, trick shot. O adam trick shot'ın babasını mı gördü lan? Lan lan. Ya.
Oğlum ne yapıyorsun? Heh, aferin. Aferin Mux. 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 Max'i maxladım. Max'i maxledim. Max'i maxladım. Hadi bakalım. Bugün yine param bana ayrılmak düşer. Arkadaşlarım bana Frank çıkar mı? Bam. Bam. İşte bu arkadaşlar. Arkadaşlar. Bom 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 çıkı çıkı. Ah. Bom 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 çıkı çıkı. Ah. Arkadaşlar videomu bir likeler misiniz? Videomu likeler misiniz? Ana düşük kupa gelip gelip duruyor. Frank'ım. Baby'm. Canım. Ölürüm lan senin için. Frank. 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 Bunu bana yapma. <laughs> Arkadaşlar ben Frank çıkmasını acayip istiyorum. Ya acayip. Bak bir kill alırsam. Bir kill alırsam. Frank bunu bana yapma. Frank. Frank bunu bana yapma Frank. Frank bunu bana yapma Frank. Yine kaybettik. Çüş. Adamlar sağlam çıktı. Adamlar sağlam çıktı. Ya cidden iki şeyi de sen mi aldın ya? Frank'ım. Frank'ım. Anam adama low çıkmış lan. Ya hak. Bugün yine param bana ayrılmak düşer. Pepito. Papito. Aferin. Kapito. Kapito, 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 kapito. Arkadaşlar videomu like'lar mısınız? Lütfen videomu like'layın. Lütfen. Please, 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 please. Please, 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 please. Lütfen haber alayım. İşte bu bugün tamamlandı. Görevimiz Hacı abi gibi tamamlandı arkadaşlar. Hacı abi tanır mısınız siz? İşte ben tanırım. O benim Hacı abim. Bu arada Hacı abi arkadaşlar ben P U B G oynarken milleti öldürdüğümde yallah Hacı abi baksın sana falan diyordum. Ee, öldürdüğümde tabii P U B G oynarken P U B G. Bu arada P U B G, P U B G bölümü ister misiniz? P U B G. P U B G bölümü, P U B G bölümü. Başka bir P U B G bölümü istiyorsanız P U B G'me like atın. Bu videoya on like gelirse P U B G çekeceğim. Hem de kankiş soşlarımla. Ya söz veriyorum. Aa, Size söz veriyorum, hem de kankamla, kankalarımla çekeceğim. İki tane kankam var. Onlar o acayip seviyor zaten bu oyunu da. Pepe de gol attı. Papito. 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 Arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet. Şimdi açıyoruz ilk başta. Hmm, ilk başta dilimizi buradan geliyoruz ayarlara. Ayarlarız dilimizi, aha bu yapıyoruz. Anladınız? Şimdi bunu yapın. Beşini deniyoruz. Asıl yirmi dakikanıza değmiş mi şimdi? <laughs> Hepsini göreceğiz. O yirmi dakikanıza değmez mi? Değmiş mi daha doğrusu? En aşağı inin arkadaşlar ve bunu seçin. Aynen bunu. Yaptınız mı? Şimdi buraya gelin. İstediğiniz karakterin deneyin. Tamam mı? Deneyin. Bakın. Böyle gelin. Bom. Şöyle. Şunu öldürün. Hepsini öldürün. Hepsini. Eğer karakter çıkmazsa Frank'ım çıkmazsa videoyu boşuna seyretmiş olursunuz. Tamam, burayı öldürün. Tamam arkadaşlar. Şimdi buna böyle bir vurun.